Sağlık alanında yeni bir adım daha atıyoruz. Koruyan, geliştiren ve üreten sağlık modeliyle Sağlıklı Türkiye Yüzyılı programını önümüzdeki dönemde hayata geçiriyoruz. Üreten sağlık modelimizi sağlık alanında marka ve katma değer oluşturduğumuz, kendi ihtiyaçlarımızı karşıladığımız, dünyaya teknoloji ve ürün ihraç ettiğimiz önemli bir adım olarak görüyoruz. İlk önemli adımımızı Etlik, Bilkent ve Çamsakura'dan başlamak üzere şehir hastanelerimizde teknoloji transfer ofisleri kurarak atıyoruz. Üreten sağlık modelimiz inşallah Millî Sağlık Teknoloji Hamlemizin lokomotifi olacaktır. Sizlere bir müjdeyi de vermek istiyorum. TÜSEB tarafından desteklenen bilimsel çalışmalarda sağlık hizmetlerinin Sosyal Güvenlik Kurumu'nca karşılanması dün itibariyle Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilmiştir.